Bugün siz Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kelime oyununu oynuyoruz. Şunu yukarı çekeyim. Yeniden oyuna başla. Arkadaşlarınla oyna. Hangisi, üstteki mi alttaki? Bence bana göre bu. Yani yeni ma şey yeşile bastım. Engel mi? Engel. Şimdi ne olabilir? Tom. Tom. Çok güzel bir şey, isim buldum. Ya tam zamanım mı?
Söyleyene. Çünkü kabaca aynı boyuttadır ve aşağı yukarı aynı kütleye sahiptir.
Evet arkadaşlar, şimdi ne bulsam? Lit.
O zaman buradaki kum tanesi de Venüs olsun.
C. Yok yok.
Uzaklığına gelince şimdi biraz yürümemiz lazım. İşte burası.
T.
Dünyayı canlandıran kum tanesinden altı metre uzakta.
Teli.
Hem de en yakın halinde. Sırada Merkür var ve bu gezegen dünyadan iki kat daha küçük. Bu sefer çeşitlilik olsun diye bir buz tanesi alalım. Sizce bu gezegen komşusu Venüs'ten ne kadar uzaklıktadır?
Milli piyango.
Hiç yakın değil. Burada neredeyse sekiz metre uzağında. Londra'daki çift katlı otobüsleri gördünüz mü? İşte iki gezegenin arasında o araçların uzunluğundan biraz daha kısa bir mesafe var.
Cilt. Güzel.
Tamam, Merkür Güneş'e en yakın gezegendir.
Ne bulacağım?
O yüzden doğal olarak büyük ve muhteşem yıldızımız bu taş büyüklüğünde olacak.
K. Ç.
Taşın çapı hemen hemen yirmi santimetre, yani gayet uygun.
Ban.
Peki onu nereye yerleştirmeliyim? Bunun için bir çift katlı otobüsten biraz daha büyük bir şey lazım çünkü Güneş'in Merkür'e olan uzaklığı dokuz metre.
B. M. B.
Venüs'ten bile daha uzak.
Bek.
Daha şimdiden buradan Dünya'ya kadar bayağı bir yürüme mesafesi var.
Ç. Bekçü.
Neticede iki beyzbol kalesinin arasındaki mesafeden biraz kısa.
Bük. Ç.
Harika değil mi?
Şu.
Ama daha yeni başladık.
Bükçe.
Güneşten uzaklaşınca karşımıza ilk olarak Dünya'dan iki kat küçük olan Mars çıkıyor. Bu kez bu gezegeni bir kırmızı biber tanesi canlandırsın. Gerçi ona olan mesafe Merkür'ün Güneş'e olan uzaklığından bile fazla. on metreyi geçiyor. O yüzden onu buraya yerleştiriyoruz. Şimdi kendinize asıl ilginç şeyi hazırlayın. Jüpiter.
E ben neden bekliyorum? Çift kelime puan, üçlü kelime puan, çift harf puan, üçlü harf puan. Hmm. Bu üç harf. Nasıl ya? Neyse. Birisiyle mi oynuyor? Kız.
O neydi lan?
Ne bileyim kardeşim ben iki gündür burada gözüme garip garip sesler geliyor.
Kısla. Oh.
Galiba uzaylılar bizimle iletişime geçmeye çalışıyor.
Bir oğlum.
Hadi ya, sence uzaylılar gerçek?
Olmaz olur mu oğlum? Geçen gün bizim Hikmet abi Topaç'ta çarpmadı mı burada?
Alt.
Allah Allah ya, intikam alacağız, intikam alacağız oğlum.
Hmm. Ya neden çıkmıyor ya? Tamam.
Adam ne yaptı görmedi.
üç D sinema gözlükleri nasıl oluyor da ekrandaki görüntüyü sanki dokunabilecekmişiz gibi hissettirebiliyor?
Uygu yok.
Çocukluğumuzda sinema
G. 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 U. Yok. G. U. A. I. Yok. I.
Ne oğlum?
Yok, aklıma bir şey gelmiyor.
Haydi bakayım.
Hı hı.
Öykü ayakkabı giyiyorum. Kursa gideceğim.
Tamam.